Altın fiyatlarında dalgalanma sürüyor. Gram altın 4402 Türk Lirası, ons altın 3320 dolar seviyesinde işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıya yıl sonu için önemli uyarılar yaptı. Jeopolitik gelişmeler ve Fed'in faiz indirim beklentileri altın piyasasını şekillendirirken, uzman isim gram altında 4500 Türk Lirası, ons altında ise 3500 dolar hedefini koruduklarını açıkladı. Altında yaşanan düşüşlerin kalıcı olmayacağını belirten Memiş, bugün ve yarın yatırımcı için alım fırsatı sunuyor dedi. Fed'in yıl sonuna kadar 2 faiz indirimi yapmasının beklendiğini hatırlatan Memiş, 2026'ya kadar 5 faiz indiriminin öngörüldüğünü ve bunun altını uzun vadede destekleyeceğini vurguladı. Gram altında 6000 Türk Lirası, ons altında ise 4000 dolar seviyelerinin görülebileceğini ifade eden uzman, yatırımcılara mevcut fiyatlar uzun vadede büyük avantaj mesajı verdi. Piyasalarda yaşanan dalgalanmalar yatırımcıları tedirgin ederken gözler yeniden altına çevrildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altındaki son gelişmeleri ve yıl sonu beklentilerini değerlendirdi. Altının gram fiyatı 4402 lira, ons altın ise 3320 dolar seviyesinde işlem görüyor. Memiş, bu düşüşlerin önceden öngörüldüğünü hatırlatarak, gram altında 4400 liranın altı, ons altında ise 3305 dolar seviyeleri bekleniyordu. Bugün ve yarın yatırımcı için önemli alım fırsatları oluştu dedi. Jeopolitik gelişmelere dikkat çeken Memiş, Trump önderliğinde yürütülen görüşmelerin piyasalarda iyimserlik oluşturduğunu söyledi. Bu nedenle son günlerde altın fiyatlarında 70 dolarlık bir gerileme yaşandığını belirtti. Ancak uzman isim, bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını vurgulayarak tepki alımlarıyla yeniden yükseliş göreceğiz değerlendirmesinde bulundu. Memiş, gram altında 4500 lira, ons altında ise 3500 dolar beklentisinin sürdüğünü dile getirdi. Düğün yapacak, altın borcu olan veya kenarda nakdi bulunan yatırımcılar için bugünkü seviyelerin cazip olduğunu ifade eden Memiş, bu işlemler bugünden yarına tamamlanabilir dedi. Uzman isim, Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed, 25 baz puanlık faiz indirimi yapmasının muhtemel olduğunu, yıl sonuna kadar 2 indirim beklendiğini belirtti. 2026'ya kadar 5 faiz indiriminin öngörüldüğünü söyleyen Memiş, bu adımların altını uzun vadede destekleyeceğini ifade etti. İslam Memiş'e göre önümüzdeki yıllarda altın fiyatlarında sert yükselişler görülebilir. Ons altında 4000 dolar. Gram altında 6000 lira. Memiş, bugünkü fiyatların uzun vadeli yatırımcı için avantaj sunduğunu gelecek yıl daha net göreceğiz dedi. Altında yaşanan hareketlilik vatandaşın altın fiyatlarını daha yakından takip etmesine yol açarken, bir yandan da altın piyasasındaki her geçen gün dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Bir dönem sahte altınlar oldukça konuşulurken son olarak da Suriye altını diye tabir edilen altınlar olduğu ortaya çıktı. Uzmanlar o altınlarla ilgili uyarıda bulundu. Star Haber'in haberine göre piyasada dolaşan sahte altınlara bir yenisi daha eklendi. Kuyumcuların Suriye altını dediği ve elden ele dolaşan çeyrekleri gerçek çeyreklerden ayırmanın gerçekten çok zor olduğu belirtildi. Haberde konuşan kuyumcu Varol Erdoğan, piyasada düşük ayarla yapılıyor. Yani ayarı düşük.
Mesela 22 ayar yapmıyor da 21 ayar, 20 ayar yapıyor, piyasaya sürüyor dedi. Kuyumcudan hatta eş, dosttan bile altın alırken çok dikkat etmek gerektiği, çünkü piyasada adeta Suriye altınının kol gezdiği aktarıldı. Gerçek çeyrek altın ile Suriye çeyrek altının arasındaki farkı ilk etapta anlamanın neredeyse imkansız olduğu belirtildi. Suriye altınının darphanede değil piyasada basıldığı, ayarının düşürüldüğü aktarıldı. Bir kere alındığında artık onun bozdurulamadığı çünkü hiçbir kuyumcunun almadığı belirtildi. Kuyumcu Varol Erdoğan, "Ben çeyrek altını 7150 liraya satıyorum. Bu nedir? Darphaneden alıp satıyoruz. Bunu piyasa baskısı yapıyorlar. Merdiven altı tabir ettiğimiz piyasada basıyor bunu. Ben 7150'ye satarken öbürü gidiyor 7100 liraya satıyor. Geliyor müşteri bana diyor ki 7100 liraya aldım ben bu altını diyor. Geliyor bakıyoruz ki piyasa baskısı, Suriye altını dediğiniz." Dedi. Suriye altınını kuyumcuların ancak yaptıkları mihenk taşı testi ve kendi yöntemleriyle fark edebildiği aktarıldı. Vatandaşların kandırılmamak için mutlaka güvendiği, bildiği yerden altın alışverişi yapması gerektiği belirtildi. Kuyumcu Varol Erdoğan, "Kuyumcular odasının denetim yapması lazım ama bu denetim yetersiz bence. Bir de şunu tavsiye edelim. Benden aldınız ya altını, götürün öbür kuyumcuya gösterin. Ya bu altın sahte mi gerçek mi diye sorsun. Vatandaş sorsun, sorabilir. Bu en doğal hakkı ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarındaki hareketlilik, yurttaşları altın alım satımı konusunda daha dikkatli olmaya yönlendiriyor. Son dönemde piyasada dolaşan Suriye altını adıyla bilinen sahte çeyrek altınlar, uzmanlar tarafından sıkça gündeme getiriliyor. Kuyumcular, bu altınları gerçek çeyreklerden ayırt etmenin oldukça zor olduğunu belirtiyor. Suriye altını olarak adlandırılan çeyrek altınlar, darphane yerine düşük kaliteyle üretildiği belirtilen merdiven altı atölyelerde basılıyor. Bu altınların ayarlarının daha düşük olması, yani 22 ayar yerine 20 ya da 21 ayar olarak üretilmesi, onları gerçek çeyrek altınlardan ayırt etmeyi zorlaştırıyor. Kuyumcu Varol Erdoğan, bu altınların piyasada çok düşük fiyatlarla satıldığını belirterek, piyasada düşük ayarla yapılıyor, yani ayarı düşük. 22 ayar yerine 21 ya da 20 ayar yapıyorlar ve piyasaya sürülüyor dedi. Fiyat farklarının dikkat çekici olduğunu vurgulayan Erdoğan, ben çeyrek altını 7150 liraya satıyorum. Aynı altın başka bir kuyumcuda 7100 liraya satılabiliyor. Ancak bazen bu düşük ayarlı altınlar müşterinin cebine giriyor şeklinde konuştu. Suriye altınının bir başka tehlikesi ise bozdurulması zor olan bir malzeme olması. Bu tür altınlar alındıktan sonra hiçbir kuyumcu tarafından kabul edilmediği için bozdurulması büyük bir problem yaratıyor. Uzmanlar altın alım satımı yaparken özellikle tanımadık kişi ya da yerlerden altın alınmaması konusunda uyarıyor. Gerçek çeyrek altınla Suriye altını arasındaki farkı ayırt etmek görsel olarak zor olsa da uzmanlar bu tür sahte altınları testler yaparak anlayabileceklerini belirtiyor. Altın, belli bir testte doğrulandıktan sonra gerçekliği anlaşılabiliyor.
Ancak tüketicilerin bu tür altınları almadan önce dikkatli olmaları gerektiği, yetkililer tarafından sıkça vurgulanan bir konu haline geldi. Altın fiyatlarındaki son 3 haftalık düşüş trendi, yatırımcıların kuyumculara ilgisini artırdı. 3 hafta önce 4470 TL'ye ulaşan gram altın, bugün serbest piyasada 4408 TL'den işlem görüyor ve güne 4400 TL'den başladı. Çeyrek altın 7080 Türk Lirası, yarım altın 14.160 Türk Lirası ve tam altın 28.320 Türk Lirası seviyelerine indi. Ons altın ise 3306 dolar ile düşüşünü sürdürdü. Uzmanlar, bu gerilemenin küresel jeopolitik tansiyonun düşmesi ve Amerika Birleşik Devletleri dolarının değer kazanmasından kaynaklandığını belirtiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, fiyatlardaki düşüşün yatırımcılar için önemli bir alım fırsatı sunduğunu belirterek, altın fiyatları 3 haftanın en düşük seviyesine geriledi, yaklaşık 70 lira düşüş yaşandı. Bunun iki nedeni var. Önce, Amerika'ya giden altınlara ithalat belgesi geliyor iddiası gündeme gelmişti, ancak Beyaz Saray bunu yalanladı. İkincisi, Rusya-Amerika arasında savaş gemileri nedeniyle bir gerginlik vardı. Trump ve Putin'in görüşmesiyle piyasalardaki tansiyon düştü. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Çünkü bu düşüşler çok kalıcı görünmüyor, dedi. Uzmanlara göre, fiyatlardaki düşüşün başlıca sebepleri jeopolitik risklerin azalması ve Amerikan dolarının güç kazanması. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında savaş gemileri nedeniyle yükselen tansiyonun Trump'ın görüşmesi sonrası düşmesi piyasada rahatlama yarattı. Ayrıca Fed'in yayımlandığı toplantı tutanakları da altın üzerinde baskı oluşturdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son düşüşün yatırımcı açısından kaçırılmaması gereken bir dönem olduğunu vurguladı. Altın, 3 haftanın en düşük seviyesine çekildi. Yaklaşık 70 liralık bir kayıp yaşandı. Bunun iki nedeni var. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne giden altınlara yönelik ithalat belgesi iddiaları vardı. Fakat Beyaz Saray bunu yalanladı. Ayrıca Rusya ile Amerika arasında savaş gemileri yüzünden yaşanan gerginlik, Trump ve Putin'in görüşmesiyle yatıştı. Bu nedenle piyasadaki tansiyon düştü. Fiyatlardaki bu geri çekilme kalıcı görünmüyor. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Şu an gram altın 3392 lira seviyesinde, fiziki altın tarafında kapalı çarşı piyasasında. Ons 2858 dolar seviyesinde. Bu haftanın özelinde ons altın tarafında 91 dolar, gram altın tarafında gramında 175 lira bir geri çekilme gördük ve haftayı da düşüşle tamamlıyor. Hafta başından beri uyardığımız o düşüşler aslında teknik olarak başladı. Önümüzdeki hafta devam etmesini bekliyoruz. Önümüzdeki haftalarda da bir miktar daha devam etmesi gerekiyor. Ons altın tarafında her ne kadar 91 dolar civarında bilgi çekilme olsa da 2800 dolar seviyesinin altına sarkmalar bekliyoruz. Bu tarafta da 3350 veya 3300 lira seviyesinde yavaş yavaş vatandaşlar alıma başlayabilir. Çünkü yine orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor.
Hem gram altın tarafında hem ons altın tarafında. Gram altın tarafında Temmuz ayında yine 3700, 3800, yine bu yılın ikinci yarısında 4000, 4500 lira seviyesiyle alakalı beklentimizi koruyoruz. Özellikle altın almak için fırsat kollayanlar, altın borcu olanlar, düğün yapacaklar, önümüzdeki birkaç haftayı böyle iyi değerlendirsinler. Çünkü bu düşüşlerin çok kalıcı olmayacağını söyleyebilirim. Son dönemde oldukça dalgalı seyreden altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmeler yapan Memiş, gram altında alım fırsatı olarak değerlendirdiği seviyeleri anlattı. Özellikle önümüzdeki 2 haftalık sürece dikkat çeken uzman Memiş, 2026 yılı için çarpıcı bir rakam vererek gram altının 6000 lirayı göreceğini aktardı. TGRT Haber canlı yayınında soruları yanıtlayan İslam Memiş, gram altın ve ons altınla ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Şu an serbest piyasada gram altın 4415 lira, ons altın ise 3338 dolar seviyesinde. Alım fırsatı olarak 4350-4370 lira aralığı değerlendirilebilir diye konuştu. Memiş, ons altında 3305-3368 dolar bandında bir hareket beklediğini anlattı. Yatırımcılara önemli uyarılar yapan Memiş, önümüzdeki 2 haftalık süreçte piyasaları etkileyecek yeni gelişmeler yaşanabilir. Yatırımcıların tatil modundan çıkması gerekiyor şeklinde konuştu. Memiş, özellikle Rusya-Ukrayna, Orta Doğu ve İsrail'deki gelişmelerin altın fiyatlarına etki edeceğine işaret etti. Gram altın yıl sonunda 5000 lirayı görür mü? Sorusuna da yanıt veren İslam Memiş. Yıl sonu beklentim 4500 lira. 5000 lira için şu an erken. Ancak 2026'nın ilk çeyreğinde gram altında 6000 lira hedefim var ifadelerini kullandı. Ons altında ise 3500 doların zirve olabileceğini aktaran Memiş, kısa vadede geri çekilmelerle gram altının durdurulabileceğini ifade etti.